Know that you got a job, Miss Cheney, but your husband's heart problems.
Yeni karakter oluştur kanka. Karakterimizin ismi her zaman yaptığım isim vardı ama Besat Çetin Amcık. <laughs> Kanka ismi kes. Afganistanlı bir Besat Çetin Amcık Keleş. Kanka Amcık Keleş daha iyiymiş lan. Yeni aklıma geldi. Yanlışlıkla söyledim.
Yürü git amına koyayım ya.
Kanka yanlışlıkla söyledim amına koyayım. Kanka çok hızlı bir tane karakter yapacağım, geçeceğim ya.
Bakkaldan aldım bira, oturasın yana.
<laughs> Yeni karakteri kes. Kanka uğraşmadım bile amına koyayım. Karaktere baksana kanka. Kanka bu ne karakter lan bu? Besat Çetin Keleş amcık. Ay, hayır lan, Besat Çetin amcık Keleş, pardon. Kanka araç kiralamak ne kolaymış. Asea. Kanka şu telefonu kırayım öncelikle. Aa telefon zaten varmış kanka. Oha emotu kes. Kanka emot atıyor kendiliğinden. <laughs> Amına koyayım. Kanka nerede Türkiye? Türkçe. 1 2 3 4. Yüz tanımayı etkinleştir. Light. Evet kankam. Gir hadi gir amına koyayım. Uğraştırma beni ya. Kanka nerede bu? Kanka diğer sunucuda karmarı da görmüştüm kanka, ona giremedim ya. Vallahi bak fivem troll, kara troll falan gelir de kanka olmuyor yani. Gezmiyor kanka bizi. Oo kanka ilk defa drift modu parası bir şekilde gördüm. Tamam sıkıntı yok. Kanka girelim sarı sayfaya. İş aranır aliye alacak var mı? Götten alınır pasifler yazsın. <laughs> Kanka erkekçiler yazsın mı? Vay orospu evladı, sen erkekçisin ha. Oğlum aç lan telefonu. Oo bizi engelledi amına koyayım. Sunucuya girdim mi direkt iş yapılır. Aa dostum. Reis kolay gelsin.
Eyvallah buyur.
Eyvallah bizden paşam. Şey diyeceğim, sen ne iş yapıyorsun? İş yapılır falan yazmışsın.
Ne lazım?
Yarak lazım. Var mı sende? Orospu evladı telefonu kapatmasaydım bari. Efendim?
Aramışan.
Aramışım. Pasifler aramış demişsin dayı. Sen neredesin ya? Gel bir, ben pasifim.
Ben söyleyeyim ya.
Benim okyanus siker ama ha.
Ya ben 20K'ya getiriyorum, 5K'ya 10K'ya da.
Benim dalgaya dayanabilecek misin dayı sen?
Dayı müşteri var şimdi, onlar gelecek alacak beni.
Dayı müşteri, hayır sen bana geleceksin. Sana 30K vereceğim ben.
Tamam kapa, sana geliyorum ben.
Sen neredesin? Çabuk at konum, at konum.
Hastane üstü gun shop ama sadece bir posta 30K'ya.
Tamam sen şeye gel. Mekanik yana anayın amına gel çabuk.
Mekanik yana anayın amına ne amına oğlu.
Amına oğlum ya, konum attım. Hadi gel oraya, oraya gel, konuma gel.
Ya kapat orospu çocuğu geliyor.
Kanka bu ne amına koyayım. Eşek amına koyayım la. Kanka posat yok mu ya? Ben donate araçla gezmek istiyorum. Altındaki aracı kes. Kanka bu aracın boş ver kanka ya. Garibanlara araçla ne işi olur be? Hastane burası değil mi? Ananı sikeyim, ben burayı iyice başka sunucu sandım ha. Baksana kanka Uvu'da kız var mıdır? Kanka Uvu'da kız var mıdır? 360 falan çekiyor kanka, kesin vardır.
Yürü git amına ya. Bir sikimden anladığın yok, bedava bedava.
Ama ben kızlara bulaşırsam ban yerim kanka. Ban yerim. Ban yemek istemiyorum işte. Sıkıntı o. Kanka ban yer miyim? Ban yer miyim? Çabuk acil cevap verin kanka. Ban yer miyim? İnşallah yemem kanka. İnşallah yemem. Kız var mıdır? Bence vardır. Ama troll yapmadan bir kızın yanına gidelim. Var mı kanka Uvu'da kimse? Bak lütfen olsun kanka. Uvu açık mı? Öyle bir şey var mı Uvu? Oğlum sunucuda Uvu yok lan. Var mı ya da? Aa yeni yükleniyor.
Kanka karı var mı yok mu? Yokmuş tamam. Kanka karı yokmuş tamam, sıkıntı yok kanka, çık buradan ya. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Kanka baksana 300, 360 çekiyor sunucu ya. Al gör 360'lık sunucu al gör. Kanka görün al. Al 360'lık sunucu kanka. Kanka al 360'lık sunucu bu kanka. Sikerim böyle sunucu amına koyayım. Kanka yapmayın kanka ya. Bot basmayın amına koyayım. FiveM'den zevkimi alıyorsunuz benden bak söylüyorum. Bot dostum. Orospu evladı önüne baksana. Reis sen niye ters şeritten gidiyorsun ya? Ne konuşuyorsun oğlum sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun oğlum? Pardon özür dilerim, görüşürüz hadi Allah'a emanet. Aslan parçası. Yarrağımı yersin ama ha. Dikkat ol seni burada keserim ha. Yemine Kur'an'ımı keserim seni. Oğlum burada yeşil alan da yok. Uf arabayı kes. Kanka beni öldürmeye gelmezse benim adım da ixper değil kanka. Kanka öldürmeye geliyor. Kanka öldürmeye geliyor. Hop kanka kolay gelsin. <laughs> Yarrağımı ye. Amın ol yapamazsın lan. Oğlum bu sunucu 360 çekiyor. Nerede lan bu adamlar? Ez motoru. Motoru ez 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 ez. Amına kodumun oğlunu. Ez çıkamazsın orospu evladı. Kanka eşek eşek amına koyayım. Eşek eşek. Kanka şu nasıl bir araba? Şunu alayım bari ya. Kanka bu hızlı mı ya? Şunlardan biri olsun amına koyayım ya. Motor olsun lan bari. Kanka hepsini mi kilitlediniz? Allah belanızı versin amına koyayım ya.
Tanımadım bir tanımadım dedi.
Olayı
Abim kolay gelsin abim. Hangi işle meşgulsünüz?
Biz mi kanki?
Aynen kanki.
Mekanik, galeri, her türlü iş yapıyoruz.
Ha güzelmiş. İyi kolay gelsin o zaman.
Eyvallah.
Abimsiniz. Ne haber mi? Araba güzelmiş reis. Bu Need for Speed'teki mi? Orospu çocuğunun jantları kes amına koyayım. Ben pardon arabayı görmedim valla. O ne lan? Reis burada 360 kişi var gözüküyor. Nerede kanka bu? 360 kişi.
Onlar yerin altında onlar.
O amına koydum bot basmayın lan. <laughs> Yerin altındalar. Amın evladı. Oo. Kanka niye? Kanka çarptık kanka, kaza yaptık. Hard rollerde kanka. Kanka rol yapmıyor kanka bunlar ya. Bu sunucuda olmaz kanka, olmaz bu sunucu. Basın kanka. Bas buraya, yatıranlar da var. Eşek misiniz lan amına koyayım. Batırmayın oğlum buraya. Top mekanik. Kanka bu sunucu olmaz diyorum. İnanmıyorlar be. Benim nerede götten tayfa? Amın açsana. Lan amına götüne girdim. Neredesin oğlum sen?
Ya sen kapatmıştın. Bana küfür ediyorlar. Ben Hadi.
Lan neredesin sen? Neredesin sen?
Hoparlördesin ne?
Neredesin? Ya amını sikerim senin.
Yanındayım.
Amını sikerim senin. Yanında kim var lan senin? Oğlum amına pistol mermisi sokarım lan. Gel lan.
Kapat şu telefonu lan.
Lan oğlum eskortumu getir lan buraya.
Kapat telefonu, kapat.
Telefonu.
Senin ananı sikerim şimdi.
Neredesin amına kodumun oğlum? Oğlum kanka aç telefonu. Aç telefonu. Telefonu aç telefonu. Aç telefonu. Aç telefonu. Ya amın evladı telefon açmıyor ya. Lan orospunun iki oğlu seni sikeceğim, senin amına koyacağım lan senin.
Ya kapat
İzleyin oğlum. Biz pro neymiş la?
Versene.
Bu orospu evladı bir şey dedi anlamadım ben. Lan şu araba güzelmiş. Patlar mı araçtan? Çıkar mı bir şeyler? Of. Kanka da açılmıyor ya. Donate araç açılmıyor. Reisim bana bir araç verin kanka ya. Donate bir şey verin bana amına koyacağım bak ha. Kanka bu da mı açılmıyor amına koyayım ya? Oğlum hepsini mi kilitlediniz? Reis aracın var mı ya? Kanka bana çıkartsana bir tane be. İyi tamam öyle olsun. Ben göreceğim oğlum sizi. Ben sizi göreceğim lan.
Kapat senin o
Anası fallik orospu evladı. Sen niye küfür ediyorsun kapatıyorsun? Amına koydum çocuğu.
Tamam dur dur.
Oğlum aç lan telefonu. Neredesin sen? Sikeceğim seni. Sen neredesin söyle.
Tamam dur dur. Burası
Orospu evladı sen eskortum demedim mi? Amına kodum işi yaparken yapmıyorken ne oluyor oğlum? Senin ananı bacını sikerim konuşma lan amına oğlum hakkın yok.
Senin ananın amını sikerim orospu evladı.
Annenin amına koyayım. 80 44.
Senin yanındaki erkeği sikerim.
80 44'e gel.
Sana erkeklik yapan babanı sikerim amına öyle.
Tamam.
Ah benim evladına bak ya kaşer. Açın şu arabayı sikerim belanızı ya. Aç amına koyayım, açılmıyor bunlar. Heh konuş öt. Öt orospu evladı öt.
Ananı
Babaanneni sikerim kapat. Neyse o benim arabam ya eyvallah. Kolay gelsin. Oğlum banka bu nereden çıktı lan? Kanka boşver siktir et. Kanka burada sosyal mekanlar neredeyse amına koyayım ya. Sosyal mekan yok amına koyduğum bir şehrinde. 360 çeken şehirde insan yok insan insan. Nerede bu insanlar kahve? Oğlum nerede lan bunlar? Nerede dostum? Kanka bu araba bari açılsın kanka. Bu arabayı alabiliyor mu acaba kanka? Bir çekeceğim bunu. Yok kanka bu da açılmıyor ya. Kanka sıkıntılı, hepsi sıkıntılı amına koyayım. Kanka bari şu iskelede birileri olsun bak kafayı yerim cidden kafayı yerim. Sunucuda insan yok amına koyayım ya. Fivem ne olmuş kanka ya? Kimse oynamıyor mu amına koyayım fivem'in? Kanka bot basmayın amına koyayım. Zevk almadım. Yemin ederim şu an var ya ki kendim banlayasam banlayacağım amına koyayım. Nasıl sunucu lan bu? Banlayın lan beni bu sunucudan. İstemem amına koyayım. Olmasın böyle bir sunucu. Oğlum sunucunun bir anasına sövmediğimiz kaldı. Galiba onu da sövdüm hatırlamıyorum. Sunucunun ama kanka hiç kişisel bir şey yok yani. Kimseye bir şey demedim. Kanka burada insan var mıdır kanka? Kanka bende buralar yüklenmiyor bile amına koyayım ha. Şu orospu evladını arayayım nerede kanka bu? Bununla bir özel konuşma yapacağım. Aç telefonu oğlum, bu telefonu niye açmıyor ya? Açmazsan açma amına koyayım. Çok da sikimle senin telefonunu açmama. Aa ban yedim. Ya ananı avradını sikim ben nasıl ban yedim amına koyayım ya.